Merhaba işte Harika Panda Kadın Dinamik'teyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir oyundayız. Arkadaşlar bu bir müzayede savaş oyunu, bit savaşları diyor. Merhaba Eron Papi diyor. Ben müzayedeciyim diyor. Bit savaşlarına hoş geldin. Bize bir tutorial anlatıyor. Değişik bir Roblox oyunu. Bakalım nasıl bir oyun. Bit savaşlarına açık arttırma garajları için teklif vermeli ve mağaza imparatorluğunu inşa etmelisin. Müzayedeye katılmak için müzayede butonuna bas diyor. Dostum açık arttırma oyunu dostum. Aynen kapışacağız Panda ile birlikte. Harika, şimdi Dahot'a gidelim diyor. Dahot bir katılacağımız yer mi? Ücretsiz diyor. Başla. üçten başlama. iki. Ulan Roblox'ta öyle bir Türkçe çevirmişler ki. Arkadaşlar açık arttırma oyunu, buradan en değerli malzemeleri falan keşfetmemiz lazım. Panda oyuncağı yirmi dört dolar olabilir mi diyor. Hmm, bazı havalı eşyalara benziyor. Onları kazanmaya çalışalım. Video beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yepyeni oyunlar buluyoruz sizin için Roblox'ta. yüz dolarla başlıyor. Eren Poppy yüz dolar veriyor. yüz yirmi beş dolar var mı arttıran? Adam yüz yirmi beş dolar verdi. Doğum yapma kanka. yüz elli dolar diyor arkadaşlar. Bizden daha fazla teklif verdiler. En yüksek teklif veren olmak için tekrar diyor. Bastım. Eren Papi yüz elli verdi. Dostum var mı arttıran dostum? yüz yetmiş beş vermesin kimse. Daha fazla param yok. Arkadaşlar veriyor galiba. Aa verdi bana. Eren Papi aldı diyor. Eren Papi. Güzel, şimdi bunun ne kadar değerli olduğuna bakalım diyor. Arkadaşlar ben buraya şimdi yüz elli dolar verdim. İçerideki eşyaların değeri de iki yüz kırk iki dolar. Yani ben bu müzayeden kar ettim. Sağdan bakın gösteriyor, doksan iki kar diyor. Sadece bir öğeyi eve götürmek için alanımız var diyor. Bunu daha sonra yükseltebilirsin. Ayıyı seçiyorum. Eşyaların geri kalanını yüz seksen yedi dolara satabilirsin diyor arkadaşlar. Satalım. Eee, güzel güzel güzel. Böyle bir ev gibi bir yer var. Orada bir girelim bakalım ne varmış. Böyle değişik çılgın bir oyun yine. Burası senin dükkan diyor. Küçük ama sonra yükseltirsin. Hadi diyor buraya bir şeyler ekleyelim. Arkadaşlar buraya böyle bir şeyler koyabiliyoruz. Harika. Şimdi burada bir öğeyi satmak için artıya tıkla. Ha burada öğe falan. Aa aldıklarımızı satıyorum seçtiğim eşyayı. Aa müşteri geldi. Mekandan da alıyorlar. Ne kadar veriyorum bakayım? Oo yetmiş iki dolar veriyor. yüzde yüz beş kar. Teklifi düşük buldum. Teklifi kabul etmelisin diyor arkadaşlar. Aldım. Ee, kazandığımız seçtiğimiz bir oyuncağı da kazandık. E, şey sattık ve ondan para kazandık. Mücevherler var diyor. Soldaki yükseltmeleri tıkla diyor. Tıklayalım. Ha, yükseltmelerle de buradan bir şey alabiliyoruz arkadaşlar. Aa, şeyi büyütebiliyoruz. Bu slot yeterli al-, şey mağazamızın. Mağazamızı daha büyük yapabiliyoruz. Envanter alanı var. En aşağıda arkadaşlar iki tane eşya taşımayı seçtim. Şimdi iki öğeyi eve taşıyabilirsin, benden bu kadar diyor. Tamam. Arkadaşlar provandan mekana geldik. Dostum daha bir şey koymadım dostum. Tahtayı falan koymuşsun. Güzel. Şimdi hazırsan müzayedeye başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi başlayalım gene. Oo bak bir sürü yer var. Moda var, kabin var. Tropikal ada var. Müzayede yerleri arkadaşlar. Beverly Hills var. Kral Henry diyor. Steampunk. Mansiyon evi, uzay üssü, Yunan tapınağı. Böyle birçok da katılabileceğimiz organizasyonlar var. Şimdi yine katıldık.
Arkadaşlar buradakiler ne kadar değerlidir sizce? Tahmin edin bakalım. Hadi bakalım, takipçilerin tahminlerini yoruma yazın. Travel yüz dolar veriyor. Ben buraya bir şey vermeyeceğim ya. Çok değersiz geldi bana. Zarar etmek istemiyorum. Vermem ben. Aa, ağlıyor. Bu kazandı. Sıradaki yer. Aa, burası değerli olabilir. En fazla on dokuz, yirmi dört dolardı, bilmiyorum. Dostum kar ettim dostum. Provanda kar etmiş. Trevor yüz dolar verdi. Bu Trevor da çok zengin adam ha. yüz yirmi beş dolar var mı arttıran diyor. Var mı arttıran diyor. Vermeyeceğim arkadaşlar ya. Burada da zarar edebilirim. Her yere e, teklif vermemeniz lazım. Üçüncü yer. Buraya teklif vereceğim arkadaşlar. Küçük küçük değerli eşyalar var gibi geldi bana. Bilmiyorum da. elli dolar diyor. yetmiş. Hero Poppy yüz dolar veriyor. Hero Poppy, Hero Poppy. yüz yirmi beş dolar var mı arttıran? Var mı arttıran? Var mı arttıran? Hero Poppy gidiyor. Eee, yüz dolar aldım orayı. Şimdi arkadaşlar değer ölçülüyor. Tahmin edin bakalım yüz dolara geçiyor mu? Allah şükürler olsun geçti. Kar ettik arkadaşlar. Oha, iki yüz dolar yaptım. İki katı kar ettim hem de. Burası başkasının. Adam yüz dolar vermişti. Aa, bu benden daha az kar etti. İlk garaj arkadaşlar. Aa, burası değerli sanki ya. yüz dolar. Oo, oo, oo. Adam bayağı kar etti buradan. Keşke oraya şey verseydik. Şimdi karımız yüz beş dolar. Sattık. Arkadaşlar mekanı koyduk. Şimdi depoya geçtik. Depoya gidiyorum. Yani bu ikinci katılma yeri arkadaşlar. Ve Provanda da bizimle birlikte. Dostum teklif var mı dostum? Bilmiyorum. Buraya teklif vermeyeceğim ben bana. Box eldiveni falan var ama kutular var. Kutulardaki eşyaları göremedim. Buraya vermiyorum. Teklif falan yok. King Henry üç yüz elli dolar verdi. Gidiyor. Valla adam üç yüz elli dolar alıyor. Allah arkadaşlar. Panda ile biz yan yanayız burada. Vermedik biz ikimiz de. Kutuların... Oo, ben burayı veriyorum. Ben burayı veriyorum. Pahalı eşyalar var. Pahalı eşyalar var. Pahalı pahalı. yüz yirmi beş dolar. Her an yüz elli. Var mı arttıran? yüz yetmiş beş. iki yüz elli. Provanda arttırma sen. Dostum üç yüz dostum. üç yüz elli var mı veren diyor. Uuu. Vermiyorum. <laughs> Vermiyorum. Prova da kazandı. Dostum işte bu dostum. Buraya ben veriyorum. Senin paran kalmadı zaten. Arkadaşlar vermesek mi acaba? yüz elli verdi. Ver ver, bir şey alamayacağım yoksa. iki yüz dolar, iki yüz elli. Ya panda arttırma panda. üç yüz elli verdi. dört yüz. dört yüz elli verdim panda. Senin yüzünden zarar ettim panda. Dostum ağlama dostum. <laughs> Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar dört yüz elli dolar buraya aldım. Zarar ettim herkesin. dört yüz elli dolar buradan çıkmayacak. Ağlayacağım şimdi. Hayır.
Eee, zarar ettim ya. Panda üç yüz dolar verdi. üç yüzü geçti arkadaşlar. üç yüz yirmi altı, yirmi altı dolar karı var. Kesin en çok para burası çıkacak. Boks eldiveni falan vardı. Keşke buraya verseydim. Üf, adamın karına bakın. Aa, adam var ya coştu. Zarar ettim ben. Arkadaşlar otuz beş dolar zarar ettim Provanda yüzünden. Daha katılma benimle müzayedeye. Çılgın panda. Bunlar bizim için eşyalarımızı satın almak için onaylıyorum arkadaşlar. Sonrasında eşyalarımızı da satmak için şuraya koyalım tekrardan. Devam gene müzayedeye gidelim. <laughs> Güzel bir oyunu sevdim. Arkadaşlar dükkan. Dükkana gidiyorum bu sefer. Abi selamünaleyküm de aleykümselam. Evet dükkan bu bir üst açık arttırma mekanı. Burası daha pahalıymış. Of, altı yüz falan basıyorlar burada. Oo, çok pahalı. yedi yüz dolar verdi. yedi yüz elli dolar verdi arkadaşlar. sekiz yüz var mı veren diyor. Vereyim mi sekiz yüz dolar? Ama o yetmeyebilir bence burası sekiz yüz dolar, bilmiyorum. Ağlıyorum zengin adamın karşısında. <laughs> Burayı verelim mi arkadaşlar? Bakalım bir. Kutulardan pahalı eşyalar. Oo, buraya veriyorum. Çok pahalı şeyler var sanki. Verdim. dokuz yüz elli dolar verdim arkadaşlar. Var mı arttıran bin dolar? bin dolar vermeyin yani. Buraya bin dolar da verilmez ya. bin dolar vermeyin abi. Yes! Eren Poppy aldı. Oo, burada değerli. Oo, burada değerliymiş bayağı bir. Ben burayı da basayım. dört yüz dolar verdim. Ama daha fazla param yok zaten. beş yüz. beş yüz, beş yüz elli var mı arttıran? Arttıran var mı? Eren Poppy beş yüz dolara kazandı. beş yüz verdik, bakalım ne kadar alacağız arkadaşlar. Oo, kâra bak, güzel. yüz yirmi yedi dolar kâr var. Buraya dokuz yüz elli verdim, kesin battım. Oha, çok iyi. Çok iyi. Oo, ilk baştaki de iyi kâr etti arkadaşlar. Evet, dört yüz yirmi altı dolar kârım oldu. Satın, e, satacağım şeyleri seçiyorum. Arkadaşlar satacağım şeyleri değil ya, alacağım şeyleri seçmiştim az önce. Şimdi bunları dizmemiz lazım. Koyamıyorum. Kırık diyor bunlar. Kırık eşya falan var. Bir yer ok işareti falan çıktı. Dur bakalım ne oluyormuş. Ha, repair tamir yeri var. Müzayeden aldığım kırık eşyaları buradan tamir edebiliyorum arkadaşlar. Öğeyi seç diyor. Saksafon mu bu? Müzik aleti. bir elli sekiz diyor. iki dakika sonra gel diyor. iki dakika sonra sanırım tamir olacak. Hadi bakalım. Tamir edildikten sonra sergilemeye başlıyoruz kendi dükkanımızda. Başarı oldu mu? Oldu galiba. Gidelim bakalım.
Koş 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 koş. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler beğenmeyi unutmayın. İşte bu. Koydum arkadaşlar ve çocuk şu anda e, teklif verdi. iki yüz kırk beş doları kabul ettim. Bu arada diğer oyuncular da böyle teklif verebiliyor size. Güzel bir oyun. Beğendiyseniz arkadaşlar videoyu da beğenmeyi unutmayın. Ee, bayağı bir başka şeyler falan da var. Tabi onlar için dört bin, on dört bin, yirmi beş bin falan para lazım diğer müzayedeler için. Ee, güzel oyun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Burada bitiriyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.